Yes. Martuni miydi buranın?
Maruti.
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 Ermenistan'ın Sevan Gölü kenarındaki kasabasının, kasabalarından biri yani.
Kasaba.
Bu gece burada kaldık. Ama biz burayı bulamamıştık dün o yorgunlukla. <laughs> Güzel bir meydan bulduk şu anda. Öyle yani. Dün gece otel bulana kadar biraz zorlandık değil mi dostum?
Yok ya, ne zorlanacağız be. Gençler sağ olsun. Yardım ettiler. Ha bir istediğimiz yeri bulamadık. Yani istediğimiz yerde yer o da yoktu.
Ha, evet, istedi aynen.
Sonra orada oturan birisi bir, birilerini çağırdı.
Başka bir yer bulduk.
O birileri arabayla geldi. Gençler stop stop.
Heh.
Ondan sonra onlar da hani, hani zaten boşuz, yapacak iş arıyoruz. Neyse onların peşine takıldık, bir otele gittik. İdare eder, otel temiz. Yani sıkıntı yoktu. Yani çok lüks de değildi. Berbat da değildi. İyiydi yani. O kadar.
Yani şey sıralamada on üzerinden dört falan verilir. beş de verilir yani.
Be, beş, beşi geç kurtarır. Beş, beş, beş.
Evet, beş falan denebilir.
Şimdi şey yapmayalım, acımasız olmayalım.
Öyle, burası da meydanıymış. Bunu da daha yeni bulduk.
Parkta şöyle heykeli falan çekmiyor.
Keşke bulabilsem. Çektim heykeli.
Heykelin önü burası ki.
Burası da hükümet binası. Aa, heykelin önü varmış.
<laughs>
<laughs> Burası da hükümet binası gibi bir yer. Herkes çok meraklı. Tabii cins iki tip dolaşıyor ortalıkta. Sabah saat sekiz buçuk.
Lan nasıl bakıyorlar biliyor musun? Şöyle bak bak. Şöyle. Burada böyle beş kişi düşün. Yanlarına geliyor böyle.
Evet, emmi gibi bakıyor. Yani tam böyle işte şey, emmi bakış.
Yani gözünü çekmeden. Hani uzaydan gelsen bir hani kafanı çevirirsin.
Evet.
Ya yeter hani uzaylı gördük diye de öyle değil yani. Yok.
Hem yazayım hem şey yapayım. Bu arada bir konu daha. O da yani halkın bir kısmı var ki aşırı fakir.
Her yerde olduğu gibi.
Her yerde, yani birçok gelişmemiş ülkede olduğu gibi. Bir kısmı var böyle Mercedes jiplerle falan geziyor.
Götürüyor malı.
Ama bakıyorsun yani çok fakir tipler, yaşlılar. Çok var, yazık. Yani bilmiyorum.
Dengesizlik çok.
Dengesizlik söz konusu. Mesela polis arabaları falan çok can canlı.
Aşırı.
Aşırı can canlı böyle.
Amerikan polisinde bile yoktur böyle.
Aha, öyle. Öyle bir şeyler. Tipler çok merak ediyorlar bizim ne olduğumuzu.
Öyle. Nerelisin diye soruyor bazıları.
Her yerde böyle
Her yerde böyle yani asker ve polis propagandasına yönelik şeyler var ve şehitlerin çok fazla, mesela köylerde falan çok fazla şehit şeyi var.
şehit res, resim.
Resimlerini çizmişler duvarlara falan. O yüzden de biraz tırsmadık değil. Hatta bir yerde e, yani hep İngilizce konuşmaya çalışıyoruz ama ben bir yerde gayri ihtiyari bakkalın önünde aa, şarap dedim. Kadın hemen Azeri misiniz falan, hani nesiniz?
Evet.
Farsiler diyorlar şarap.
Yani şüpheli bas, bakmaya başladı.
Baktı yani. Böyle biraz önce böyle gülerek konuşan kadın sonradan şekil değiştirdi. Böyle. Kaldığımız otel burası Siro Kicak. Kicaş. Öyle bir şey. Oranın yeri. Bu da Deniz Durmuşlar.
Ne diyorsun kardeşim?
Şimdi Sevan'a doğru çıkıyoruz. Gidiyoruz Sevan'a. Hadi bakalım.
Despacito y al compás, despacito y al compás, esta noche no la venga, yo te lo traigo pa' gozar. Tú me gustas, tú ya sabes que te quiero, no hagas caso de tu madre, para mí eres lo primero. Tú me gustas, tú ya sabes que te quiero, no hagas caso de tu madre, para mí eres lo primero. Y me miraba y se reía, se rodeaba, se lo creía, yo le gustaba, pero se lo creía. Y me miraba y se reía, se rodeaba, se lo creía, yo le gustaba, pero se lo creía. Saca la botella que me quiero borracha, esta noche noche vieja y mañana Dios dirá. Saca la botella que me quiero borracha, esta noche noche vieja y mañana Dios dirá. Feliz, feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz, feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz, feliz Navidad, próspero año y felicidad.
D J David Jimenez.
Solo quiero divertirme, tómame la uva ahora y tómame una copita y lo demás no me importa. Solo quiero divertirme, tómame la uva ahora y tómame una copita y lo demás no.
Yes. Sevan Peninsula.
Diye bir yere geldik.
Millet de uzakta bir şeyler içiyor.
Vallahi ya.
Ben anlamadım ya.
Kağıt oynuyorlar.
Aa, nargile var mı?
Ama vakti, vakit yok.
Sevan Gölü'nü ilk elini sokacak olan o ne? Buz.
Yani buz değil. Ben girerim de.
Evet, soğuk. Yani yani bu peynir tabağı.
Sanki biraz zorlar seni.
Şimdi burası Sevan Island diye yaz- geçiyor. Halbuki yarımada. Biz yarımadanın sağ tarafındayız. Burada denize giriyorlar. Kaldığımız otelde ya göle giriyorlar ama neyse.
Denize girmiyorlar tabii, göle giriyor.
Kaldığımız otelde kahvaltı yoktu. Yola çıktık, buraya kadar geldik bir saat kadar. Burada böyle peynir tabağı, ekmek, çay, bir de yumurta söyledik falan filan. Gömeceğiz yani.
Aynen, aynen.
Burada böyle. Bu yarımadanın her tarafından giriliyor. Göl bayağı
Hadi.
bir aydır Sevan'da yüzeceğim, Sevan'da yüzeceğim dedi. Ayağını soktu. <laughs> Geri çıktı.
Ya arkadaşlar sebebini açıklıyorum. Birincisi çok fazla rüzgar var. İkincisi su soğuk, okey, ben soğuk suyu da çok severim, girerim de. Ama şimdi hem rengi çok iyi değil, yani bulanık bir suyu var. Hem rüzgar var, hem buradan sonra devam edeceğiz yola falan falan gibi sebeplerle girmekten vazgeçtim. Beni en çok vazgeçiren şey renginin bulanık olması.
Tabii tabii.
O jet ski çok bulandırdı.
Ya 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 evet evet.
Solo quiero divertirme, tómame la uva ahora y tómame una copita y lo demás no me importa. Solo quiero divertirme, tómame la uva ahora y tómame una copita y lo demás no me importa. Pero que vamos a bailar el bambo, vamos a bailar el bambo, vamos a bailar el bambo, vamos a bailar. Pero que vamos a bailar el bambo, vamos a bailar el bambo, vamos a bailar el bambo, vamos a gozar. Tu baru baru bau ya no me quiere, tu baru baru bau te quiero yo. Antes moría por verme ya dura, por ti muero yo. Tu baru baru bau ya no me quiere, tu baru baru bau te quiero yo. Antes moría por verme ya dura, por ti muero yo. Oye morena, llegó la hora de mover tu culo ahora. Oye morena, llegó la hora de mover tu culo ahora. Que sí, que sí, que no, que no. Si tú a mí no me quieres tampoco te quiero yo. Que sí, que sí, que no, que no. Si tú a mí no me quieres tampoco te quiero yo. Sí, yeah, yeah. Tu mamá, yeah, yeah, yeah. Tu
Dilijan.
Hı?
Dilijan.
Herican. Herican he.
Dilican.
Eli.
Dilican.
Hilican.
Dili, D.
İli.
D.
Dili.
Dili.
D. <laughs> Dilican.
Esta noche flamenca, yo te lo traigo pa' gozar. Despacito y al compás, despacito y al compás. Esta noche flamenca, yo te lo traigo pa' gozar. Tú me gustas, tú ya sabes que te quiero. No hagas caso de tu madre, para mí eres lo primero. Tú me gustas, tú ya sabes que te quiero. No hagas caso de tu madre, para mí eres lo primero. Y me miraba y se reía, se roneaba, se lo creía, yo le gustaba, pero se lo creía. Y me miraba y se reía, se roneaba, se lo creía, yo le gustaba, pero se lo creía. Saca la botella que me quiero borracha, esta noche noche vieja y mañana Dios dirá. Saca la botella que me quiero borracha, esta noche noche vieja y mañana Dios dirá. Feliz, feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz, feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz, feliz Navidad, próspero año y felicidad.
D J David Jimenez.
Solo quiero divertirme, tómame la uva ahora y tómame una copita y lo demás no me importa. Solo quiero divertirme, tómame la uva ahora y tómame una copita y lo demás no me importa. Pero que vamos a bailar el mambo, vamos a bailar el mambo, vamos a bailar el mambo, vamos a bailar. Pero que vamos a bailar el mambo, vamos a bailar el mambo.
Çok güzel.
Nere?
Vallahi burası
Sanahin mi? Öyle bir şey. Burada bir köprü var. Tamam.
çok güzel ya.
Bu köprünün bir hikayesi vardır. Ama biz bilmiyoruz ya.
Ama biz bilmiyoruzdur yine muhakkak.
Şey at, paylaşırken yazarım. İnternetten araştırın, her şeyi bize bırakmayın ya. Eski olduğu belli. Milattan önce beş bin.
O kadar eski.
Ee, dört bin Mısır.
Birden fırtına.
Fırtına Deresi.
At the time of King Tamar. That's why it's called Tamar's Bridge as well. And that's an arch-shaped bridge, by the way.
Vay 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 vay. Tepede teleferik havada kaldı, teleferik aşkım. Bak orada da havada kaldı.
Allah eski teleferik. Eski teleferiklerden kim kaldı?
Terk edilmiş bir sürü şehirden geçtik. Terk edilmiş gibi ya. Çok enteresan. Neyse.
Aa, thank you.
Thank you. Record.
Hagbat. Hağpat Manastırı'ymış burası.
Hagbat Manastırı.
Artık bizim Ermenistan'dan çıkmamıza ortalama bir elli altmış kilometre kadar kalmış olması lazım. Bu da sondan ikinci uğrayacağımız yer. Yani bunlarla ilgili bilgilere bakmak lazım da bizde yok onlar. Şöyle. Tabii olay Ermenistan olunca gidilebilecek yerlerinde neredeyse tamamına yakını manastırlar oluyor.
Manastır ve kilise oluyor. Evet.
Ve bunlar yani
Ya çok eski olması güzel.
çok eski yani.
Aşırı eski olması güzel.
Buranın yani ilk kuruluşuyla başlayan, belki de ondan önce bile olan bu. Yani tarihin ilk manastırları olabilir. Bu da bir şey, enteresan bir durum.
Mezar üstünde de yürünüyor ama bu mezar bunlar.
Ya üstünde yürüyor millet de bize tabii çok ters geliyor. Biz atlaya zıplaya geçiyoruz.
Evet.
Çok güzelmiş.
Çok güzelmiş gerçekten.
Yerlerden evet.
Basıyorlar.
Basıyorlarsa biz de basıyoruz.
Gerçekten muhteşem bir yer. Çok güzel Deniz. Geçiyorum hemen. Bak burada da böyle bir acayip yer var.
Hep böyle var.
Tamam herhalde burası.
Oh. Gördün mü? Dur.
Despacito y al compás, despacito y al compás. Esta noche no flamenca, yo te lo traigo pa' gozar. Tú me gustas, tú ya sabes que te quiero. No hagas caso de tu madre, para mí eres lo primero. Tú me gustas, tú ya sabes que te quiero. No hagas caso de tu madre, para mí eres lo primero. Y me miraba y se reía, se roneaba, se lo creía, yo le gustaba, pero se lo creía. Y me miraba y se reía, se roneaba, se lo creía, yo le gustaba, pero se lo creía. Saca la botella que me quiero borracha, esta noche noche vieja y mañana Dios dirá. Saca la botella que me quiero borracha, esta noche noche vieja y mañana Dios dirá. Feliz, feliz Navidad, próspero año y Felicidad, feliz, feliz Navidad.
Çok görünüyor. Aşkım bunda bir bokluk var ha. Allah iyilik versin inşallah.
Bir bakayım aş.
Ha?
Çekiyor şu an.
Şu an çekiyor ama şey sıfır gözüküyor.
Tamam dur dur.
Ermenistan'dan çıktık.
Evet çıktık.
Çıktık.
Tam aradayız şu an. <laughs> Gürcistan'a gireme, girmedik.
Şu an Araf'tayız şu anda. <laughs> Şimdi Gürcistan'a girmeye, yani Ermenistan'dan girdiğimiz gibi çıkmadık yani.
<laughs> He? He, kaskı ben kapatmıştım.
<laughs> Çok kolay.
Açtım şimdi.
Benimki?
Bir bekle bakayım. Açık seninki, tamam.
E, çok kolay çıktık. Girerken bu kadar kolay girmemiştik açıkçası.
üç saatte girdik, üç dakikada çıktık.
üç saatte girdik, üç buçuk dakikada çıktık galiba.
Heh.
Bay bay. Bak Ermenistan, Gürcistan.
Aa,
Bir de bu büyük Birleşmiş Milletler ne alaka?
Avrupa bir alakası yok.
Avrupa Birliği. Avrupa Birliği'ne girecek olan yok değil mi aralarında? Artık bunlar da girerlerse tüh bize.
Hmm.
Şimdi
Burada var.
ama Duty Free'ye galiba şeyden sonra
Ha.
girince. Şuradan sen erken.
<laughs> He, her zaman hızlıyımdır bilirsin.
Diye geçtim ben gördüm.
Tamam.
Despacito y al compás, despacito y al compás, esta noche de flamenca, yo te lo traigo pa' gozar. Tú me gustas, tú ya sabes que te quiero, no hagas caso de tu madre, para mí eres lo primero. Tú me gustas, tú ya sabes que te quiero, no hagas caso de tu madre, para mí eres lo primero. Y me miraba y se reía, se roneaba, se lo creía, yo le gustaba, pero se lo creía. Y me miraba y se reía, se roneaba, se lo creía, yo le gustaba, pero se lo creía. Saca la botella que me quiero borracha, esta noche noche vieja y mañana Dios dirá. Saca la botella que me quiero borracha, esta noche noche vieja y mañana Dios dirá. Feliz, feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz, feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz, feliz Navidad, próspero año y felicidad.
D J David Jimenez.
Solo quiero divertirme, tómame la uva ahora y tómame una copita y lo demás no me importa. Solo quiero divertirme, tómame la uva ahora y tómame una copita.
Hmm. Yeah. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Öyleyse böyle.
Siz çalışıyor musunuz? Siz çalışıyor musunuz?
O kim be?
İzleyenler. Bana ne? Evet. Gel.
Alıştım bakıyorum kum.
Aa, sezonu burada açtık ya. Kısmet Tiflis'eymiş.
Tiflis Urban Otel. Öne geçelim mi?
Olur gel. Vay. Kullanan biri mi gelecek?
Oo. <laughs> Gel gel. Allah Allah var ya bunlara.
Gel gel.
Ne, nasıl bir kanaldır bu arkadaş?
Ne? Mat? Ne mat?
Ha, bilmiyorum.
Tabii bak. Bir tane daha geliyor karşıdan. Aşağıdan gelmiyorlar. Yukarıdan.
Nasıl yukarıda? Kız açık bu.
He, tünel, tünel.
Aa.
Bak.
Ha öyle.
He, göbeğini çekiyor. Kulağım şey oldu be. Vay ya.
Abi aç şu kapıyı da inelim o zaman.
Sen bayağı
Oh, abi çok dik. Panayır gibi bir yer. Çocuğu Luna Park'a getir. <laughs>
Ben de hiç sevmem Luna Park ama neyse. Ama tabii binemedik. Çok geç kaldık.
Ha, kapalıymış bir dahakine.
Kapalı, kapanmış her şey.
Saca la botella que me quiero borracha. Esta noche, noche vieja y mañana Dios dirá. Saca la botella que me quiero borracha. Esta noche, noche vieja y mañana Dios dirá. Feliz, feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz, feliz Navidad. Próspero año.